Herkese günaydın.
Günaydın.
Ali Bey'in durumu çok daha iyi. Kendine geldi.
Ay, çok şükür.
Ay çok rahatladım.
Görebilecek miyiz?
Selin Hanım kim?
Selin?
Selin Hanım, Ali Bey sadece sizi görmek istiyor sanırım.
Ben getirdim ya. Bayağı da merak ettim. Ondan beni görmek istemiştir. Ben bakıp geleyim.
Pericim ben de eve geçiyorum. Bir şey lazım olursa haber verirsin, tamam?
Tabii Savaş abi.
Dayı. Görüşürüz.
Peri biz seninle su içmeye gidecektik ya. Hadi gel kantine gidelim. Yo. Gidecektik ya Peri.
Ali. İyi misin? Bir isteğin var mı?
Hı hı. Seni istiyorum.
Numara mı yapıyorsun sen?
Aa. Yok işte üzerime düşünce canım acıdı.
İyi oldu sana. Öyle korktum ki ben sana bir şey olacak diye. Neden yaptın bunu?
Valla doğaçlama oldu. Düşünmeden yaptım.
Bir daha yapma böyle bir şey.
Sen sabaha kadar beni mi bekledin?
Ne yapsaydım?
Başka kim var?
Hemen hemen herkes burada.
Babam. Haluk.
Yok. Öbürü de yok. Ama seni görmek için bekliyor herkes.
Götür beni buradan.
Nereye götüreyim seni buradan?
Nereye olursa.
Saçmalama. İzin vermezler, daha iyileşmedin.
İzin istemeyeceğiz ki.
Kaçıracağım bir de seni. Oldu paşa.
Aynen öyle yapacaksın.
Nazlı?
Ali anne. Ona haber vereyim dedim.
Gördünüz mü peki?
Gördük. Yani gördük sayılır. İçeri herkesi almadılar da.
Tamam canım. Ben arayacağım seni. Geleceğim zaten. Hadi bay bay.
Tamam anne, bay bay.
İyiymiş Ali. Hadi gel gidelim biz de hastaneye.
Yapamam.
Ya vazgeçmek istemediğini biliyorum. Birinin adım atması lazım Haluk. O da sensin.
Yapamam. Adımlarım da bitti. Özürlerim de bitti. Benim kendime inancım kalmadı. Ben Ali'nin karşısına çıkıp da bir şey söyleyebileceğimi sanmıyorum.
Tamam, bir şey söyleme. Bakarsın öyle.
Hazır değilim. Sen git. Gerçekten beni yalnız bırak burada. Ben burada böyle iyiyim. Vallahi.
Tamam, gidiyorum ama yine geleceğim. Vazgeçmene izin vermeyeceğim.
Senin kadar güçlü olmayı çok isterdim.
Güçlüsün hayatım. Sadece şu an yaşadıklarından dolayı yorgun hissediyorsun kendini.
Hı?
Arayacağım seni, tamam?
Bu muydu planın?
Evet bu. Birilerinin planını hatırlattı bana. Beğenemedin mi?
Muazzam.
Ya sen hastasın, ben doktorum işte. Öyle görünmüyor muyuz?
Şu an bayağı kaçan iki kişi gibi görünüyoruz.
Ya kessene sesini sen.
Ya koridorda yürüyoruz. O maske neden? Çok saçma.
Ya yüzümü saklıyorum.
Anladı.
Ne anladı? Bir şey anlamadı demedi bir şey.
Hemşire anladı. Bak.
Kaç, kaç, kaç. Daha hızlı, daha hızlı.
Ya daha hızlı gidemiyorum. Kalk koş o zaman.
Halim yok kızım, yakalanacağız.
Yakalanmayacağız. Atlattık.
Maskeyle gözlüğü çıkar.
Ama ben sevmiştim.
Dur, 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 dur. Beykoz'a.
Ay Nazlı, kimseye çaktırma biz. Hastaneden kaçıyoruz. Ne? Ya kızım ben çaktırma diyorum, sen bağırıyorsun.
Yahu Selin deli misin? Nasıl çaktırmayın böyle bir şey bir anda söyleyince?
Neyse neyse, ben Ali'yi Emre'ye götürüyorum. Kimseye söyleme bak oraya gittiğimizi. Sonra sen de gel.
Bir dakika bir dakika, siz böyle bir şey niye yaptınız Selin? Ha niye yaptın?
Üf, Ali istedi.
Alo? Alo?
Nazlı, arayan Selin miydi? Ali nerede peki? Nasıl olmuş görebilecek miyiz?
Göremeyeceksiniz.
Neden?
Çünkü Ali gitmiş.
Ne?
Aa.
Nereye gitmiş, nasıl gitmiş?
Yani basbayağı gitmiş işte.
Peri sen bizlerle gel.
Tamam.
Şu hale bak. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Alo anneciğim. Hastaneye gelmene gerek kalmadı çünkü Ali gitti. Yok taburcu olmadı da yani kendi kendini taburcu etmiş.
Gençler ne? Oğlum koluna ne oldu? Ciddi bir şey mi?
Parçaladı ya kolunu.
Beni acil oturtayım.
Gel. Nasıl oldu oğlum bu ya?
Oturayım anlatacağım oğlum.
Gel.
Ya Emre, bizim burada olduğumuzu kimse bilmemeli.
Tamam tamam, o hiç problem değil ya.
Aa, selam, hoş geldiniz.
Ah be abicim ya. Ne yaptın şimdi koluna sen?
Ali? Sen de buradasın. Ben uzun süredir buradayım da.
Kızlar 2 dakika durun bir ya. Anlat bakalım ne oldu?
Emre, Ali biraz yorgun. Şimdi üstüne gitmesen.
Yo anlatayım ya. Elimi cama geçirdim kardeşim.
Sebep?